Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. DLS 22'de bugün bizim kanalda ilk defa göreceğiniz bir şey yapacağız. Belki daha önce yaptık mı ben de hatırlamıyorum ama bence ilk defa yapacağız. Şimdi oyuncuları 100 yapacağız arkadaşlar. Bütün oyuncuları 100 yapmaya çalışacağız ama nasıl, bunu muhakkak aranızda bilenler çoğunluktadır ama ben bilmeyen bir sürü de arkadaşımızın olacağını zannediyorum. Aynı zamanda hem bilgilendirme videosu, sizlere böyle fikirler, bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar bildiğim her şeyi bilmeyen arkadaşlara aktarmak istiyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi benim oyuncularımın %90'ı, ilk 11'imden bahsediyorum, siyah arkadaşlar. Kalecisinden forvetine kadar herkes siyah. İleride görüyorsunuz 96'lık Neymar, 98'lik Ronaldo, 99'luk Messi falan var. Bunları nasıl 100 yapacağız? Form takviyesi basacağız arkadaşlar. Bakalım form takviyesiyle yüzlük oyuncularla online'da neler yapacağız. Hem onu göstereceğim hem de nasıl form takviyesiyle 100 yapılır hem de onlardan bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi açtınız böyle kadronuz karşınızda, tamam mı? Oyuncunun bir tanesinin üstüne tıklıyorsunuz. Atıyorum işte kimi yapmak istiyorsunuz? Mesela Ronaldo'yu yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakın çok iyi dikkat edin. En altta sağda koçlar yazıyor, gördünüz mü? Koç. 23 tane koçum var benim. Oyuncunun üstüne bastığım zaman oradaki yazı gidiyor. Onun yerine form takviyesi yazısı geliyor arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Muhakkak çoğunuz biliyor olabilir. Form takviyesine bastığınız zaman zaten Messi 99, nadir ve efsanevi kullanamıyoruz. Buna bir tane 5 elmas basarak sadece bir gen arttırarak 100 yapıyoruz arkadaşlar. Yani 100'ü geçmiyor. Aslında böyle 3 efsanevi basıp 102 falan yapsak güzel olurdu ama maalesef DLS buna izin vermiyor arkadaşlar. 5 elmasla görmüş olduğunuz gibi Messi arkadaşlar yüzlüyoruz. Huzurlarınızda Messi 100 oldu. Bu sadece 3 maç geçerli. 100 rakamının yanında 3 yazıyor. Fark ettiyseniz 3 maç sonra bu arkadaş yine eski genine dönüyor arkadaşlar. Kül kedisi misali. Saat 12 olunca at arabası, kabağa fareler, askerler fareye falan dönüşüyor ya. Bu da öyle. 3 maç sonra kül kedisi moduna geri dönüyor. Messi 99'du. 98'lik Ronaldo'ya da tahmin ettiğiniz gibi form takviyesine bastığımız arkadaşlar nadir basacağız. Elimizde 3 tane efsanevi var ama şu an onlara basamıyoruz. 8 elmas karşılığında Ronaldo'ya da bastık. Elmasları anca buralarda harcıyoruz arkadaşlar. Ronaldo'yu da sizlerin huzurunda görmüş olduğunuz gibi 100 yaptık arkadaşlar. Bakın Messi 100, Ronaldo 100. Neymar'ı maalesef 100 yapamayacağız. 99'da kalacak arkadaşlar. 3 tane efsanevi form takviyem var. Onlardan birini kullanıyorum. Neymar'ı da 99 yapacağız. 99'da kalacak maalesef, aynen. 100 olmayacak. Bunun da hakkı 3 maç arkadaşlar. İlerideki Neymar 99, Ronaldo 100, Messi 100 olduktan sonra kaleciye gelelim arkadaşlar. Bir de kaleciyi yüzlemeyelim mi şimdi? 97 zaten o. Tam 97'de 3 efsanevi form takviyesi bastıktan sonra kalecimiz Courtois'da görmüş olduğunuz gibi 100 oluyor arkadaşlar. Sizlerin huzurunda. Ondan sonra şöyle Hazard'dan devam edeceğim.
Kullan baba, bir tane hakkımız kalmış. Elmasımız bol. Sıkıntı yok. Elmas harcayacak yerimiz yok zaten. Var bir iki tesislerde yer var da onlara da harcamayacağım. Ne oldu lan buna? 96 olacak bu da. 10 elmas. Vay. Biz bugün 60-70 elmas harcayacağız arkadaşlar herhalde ortalama ama sıkıntı yok. Evet, Pogba'da görmüş olduğunuz gibi 96 oldu. Muhammed Salah 98 olacak. 10 elmasla buna kökle kardeşim. Muhammed Salah sizlerin huzurunda görmüş olduğunuz gibi 3 maçlık 98 oluyor arkadaşlar. Ondan sonra Chiellini'ye gelelim. Chiellini'ye de bas baba. Chiellini de arkadaşlar yine 96 olacak. Çok süper değil mi ya? Elmasınız var diyelim böyle. Boş boş duruyor. Benim gibi arkadaşlar basıp böyle bir fantazi deneyebilirsiniz. Online'da rakiplerinizin gözünü korkutabilirsiniz. Adam diyecek ki oha lan Ronaldo'ya bak 100, Messi'ye bak 100 diyecek. Neymar'a bak 99, Courtois'ya bak 100 diyecek. Adam zaten görür görmez korkacak arkadaşlar. Hızlandıralım. Hakimi'ye basmayacağım bu arada. Hakimi'ye basmayacağım. Hakimi yerine oraya ya da Hakimi'ye mi basayım ya? Basayım lan, Hakimi'ye basayım hadi. Hakimi'nin canı sağ olsun. Kime basmadık abi? Herkese bastık mı? Basmadığımız biri kaldı mı? Hadi sana mı basayım? Bir dakika, oraya ben başka bir tane adam koyacağım ya. Kimi koyayım oraya biliyor musunuz? Alaba'yı koyacağım arkadaşlar. Alaba'mız nerede? Alaba neredesin lan? Yukarılarda mı kaldı? Heh. Alaba'yı da alalım. Alaba'yı da form takviyesini basalım. Daha görüntüden korkuyu salalım arkadaşlar. Rakibimize görmüş olduğunuz gibi bastık ve herkes ekranda yazan rakamları gördünüz. 100 oldu, 99 oldu, 98 oldu. Yani Chiellini 96 ile alakası olmayan bir adam bile 96 oldu arkadaşlar. Bakalım 12. sezonda bu kadroyla neler yapacağız? Ben de merakla bekliyorum. Bastık. Güzel bir rakip gelsin. Bet Sabu. Sabu mu? Çabu mu? Ne lan bu? Dün de bir rakibimiz geldiydi arkadaşlar.
This around the right fixture.
Böyle betli metli.
Who'll come out on top?
Hatırlayanlar var aranızda. Bak bak, yüzü gördü orada adam. Oha dedi şu an. Hepsi 100 dedi. Zaten adam baştan korktu arkadaşlar.
So we're underway and the players really looking forward to this game.
Ben size söyleyeyim. Bak kaymaya da başladı. Bak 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 bak. <laughs> Gördünüz mü? Ya şimdi adam niye kayıyor?
Confident pass.
İsmini kötü bilmem ne koymuş zaten. Ne ikinci kelimeyi anlamadım.
What an opportunity! Back.
Kaça çıktı be? Adamın işi bu arkadaşlar. Adamın işi kötülük yapmak. Bak adamın takımının kısaltmasına bak. Bet, kötü, Mane. Mane çarptı bize.
It's across the line, it's out of play.
Baş rakibim. Hadi bakalım, yüzlük adamlarla oynuyorsun ha. Herkese nasip olmaz böyle yüzlük adamlarla oynamak. Mane. Bu bilgiyi biliyor muydunuz arkadaşlar? Bilmiyor muydunuz? Onu da yorumlara yazın.
Courtois has got it now.
Ben biliyordum abi diyenler varsa. Ben bilmiyordum, iyi ki söyledin. Çok işime yaradı. Ben de böyle 100 yapmak istiyordum. Çok bilgilendirici bir video tarzında yorumlarınızı muhakkak bekliyorum arkadaşlar. Amacımıza ulaştık mı ulaşmadık mı bunlar çok önemli yani. Alexander Arnold, Messi.
It's Messi with the ball.
Birazcık maça odaklanalım bu arada.
Oh, well timed.
Ama adam sanki 15 kişi gibi sahada, birazcık kalabalık ya.
Finds his teammate.
Bak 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 nasıl kayıyor görüyor musunuz? Öyle bir kayıyor ki internetime bakın arkadaşlar. İnternet de gidiyor. Bir kafa. Oo, kaleci. Tam da kafayı vuramadık ama.
Let's see what comes of this then.
Kısa kullanacağım zannediyor. Ters köşe uzun kullandım. Hadi be. Mane uzaklaştırdı.
And that's cleared upfield then.
Courtois sen kalede dur. Geliyor tut. Uzun oyna. İndir kafayla. Offside hocam.
He's headed the ball forward. That's good work by the defence.
Hocam offside. Biraz geç de olsa idrak ettin ama.
Just offside though.
Böyle sağ tarafa bir kullanalım. Alexander Alaba değil mi o?
That's nicely played.
Yerdeki adama takılma sakın. Kayacak.
Alba with the tackle.
Kırmızısı var ya bunun. Net kırmızısı var arkadaşlar ama oyun bak. Offside. Oha be. Oha be.
Oh, he's well offside.
Buradan bir deneyelim biz yine gelişine de. Dakika 38 arkadaşlar. Henüz gol sesi çıkmadı. Adamın bayrağı nereli lan bu? Adamın bayrağı pek sağlam bir bayrağa benzemiyor ama.
Confident pass.
Hadi bakalım. Var mı tahmininiz? Bayrak nerenin bayrağı arkadaşlar?
Passed well.
Sergio. Aman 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 aman.
Great block by the defender. Oh, fantastic block.
Yüzlük adamlarla da 3 tane 5 tane 7 dedirtmeyelim kendimize şimdi.
And it's Ronaldo.
Dakika 45. İlk yarıda bir tane atarsak güzel olur. Geliyor. Kaymaya geliyor. Kaymaya geliyor. Kafayla indirdik.
It's an
This is the
Gelişine
own goal.
future.
1-0.
What was he doing?
Gidiyor musun birader? Niye durdurdun? Heyecan yapma oğlum. Niye durduruyorsun ya?
Well, we can see here just what happened.
Kendi kalesine atmış salak. Nasıl attı bakalım?
A look of devastation on the player's face as the ball goes into his own net.
İzliyoruz. Orta yaptık. Adama çarptı. Tamam. Kafayla indirdim. He, o da kendi kalesine vurmuş. Tamam tamam, kusura bakma. Merak ettim. Eyvallah. Ve ilk yarı son düdük geldi.
Well, the talking point at half-time will certainly be that bizarre own goal.
İkinci yarıda bakalım neler olacak. Sola doğru oynayacağız. Sola doğru biraz sıkıntılı arkadaşlar.
The manager won't be pleased with him.
Ben hemen bastım. Adam kızdı. Gol tekrarını izlettik ya.
Home team takes a narrow 1-0 lead into the second half.
Çok fena kızdı ha. Şimdi var ya böyle yamyam gibi saldıracak. Ama şunun ayağından bir alalım. Aynı yere gidecek yine. Aynı yere gidecek. Aynı yere gidecek.
Here's Mane.
Mane. Eyvah. Messi. Lan. Yedik. Yedik yedik. Oo, direkt penaltı mı?
And it's a penalty.
Yemin ediyorum hiçbir şey yapmadım ha.
Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
Hiçbir şey yapmadım abi. Üstüme vurabilir mi lan bu? Messi tamam, kesin buraya vuracak. Üstüme vuracak.
The keeper guessed correctly.
Anam, yakaladım. Yakaladım. Ulan o penaltıyı atacaktın.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
O penaltıyı atacaktın. Genelde oraları zıplarım arkadaşlar, biliyorsunuz.
Let's take another look. It's in.
Takip edenlerden bahsediyorum tabii. Takip etmeyenler nereden bilecek? Genelde oraları zıplıyorum. Karşıma gelirseniz penaltı falan olursa haberiniz olsun.
It's right. A good call by the referee's assistant.
Offside. Hayret. Orada nasıl bir offside oldu anlamadım. Kafayla mükemmel. Adam bekliyor, ağzının içine top girsin diye bekliyor abi.
Headed on.
İki adım atayım da topu almaya çalışayım diye bir çaba yok.
It's Messi with the ball.
Çok güzel söktük aldık. Hadi kaç sağdan.
Chiellini with a tackle.
Kaç sağdan, mükemmel pas. Geliyor. 2 geliyor.
It's Messi with the ball.
2 geliyor. 2 geliyor. 2 geliyor. 2 geliyor.
He's given the referee a decision to make here.
Yedi, kırmızıyı yedi.
That is a bad foul.
Sarı mı?
Nasıl sarı lan? Gole gidiyordum abi ben. Nasıl sarı oluyor? Bayağıdır frikikten atmıyorduk. Adam bize iyilik yaptı bence. Şöyle vuralım.
He got a good hand behind that.
Oha, kaleciye bak.
Let's take another look at that wonderful save.
Vallahi mükemmel bir vuruştu bence ama kaleci de bir o kadar güzel kurtardı.
Oh, whipped in with pace.
1-0 hala arkadaşlar. Şöyle havadan. Hadi be. Hadi be. Hadi be.
What a chance!
2 oldu.
This is the future.
His teammates swarm him, and rightly so.
Dakika 68. Bence gider.
Great stuff.
Bunu da izleteceğim lan sana. Bunu da izleteceğim. Bu kaymalarının bedeli bu. At emojini at, bekliyorum hadi. Kızma emojisi. Şu an var ya, adam çok pis giydiriyor bize. Öyle böyle değil çok. <laughs> Çok pis giydiriyor arkadaşlar.
The score 2-0, and the next goal will prove to be decisive.
Kevin De Bruyne sola doğru oynadı. Mane. Yani yüzlük adamlarla da yenildik demeyelim yani.
That's good link-up play.
Tabii yenilebiliriz de hocam.
That's a terrible tackle.
Bir kırmızı alabilir miyim artık şuna? Adam da hala inatla sarı veriyor. Abi ben de anlamadım ya.
Let's see how this sub changes things.
Bana da bu kadar sarı verse ben de kayarım. Kayarım abi, niye kaymayayım ya? 11 tane adam var. 11 tane sarı kart verecek değil ya.
He's passed it out wide.
Mükemmel sıyrıldık. Açtık ortamızı. Bak size şöyle söyleyeyim. Benim adamlarda
They've won it back.
kafaya çıkmama problemi var. Buradan deneyeceğim.
Ronaldo,
This is the
Of.
what a goal.
future.
Fantastic stuff.
Yandı yandı.
Two goals today from this exciting player.
Yandı. Yemin ediyorum yandı. Adam bile tebrik etti. Bakalım nasıl girmiş o top. Gelişine of. 90 be. 90. Kaydettim abi. Kaydettim. <laughs> Gülüyor.
Here's Mane.
Mane. Tamam barıştım. Adamla barıştım. Üstüm bir gıcık olduydum ama. Hadi bir tane de sen at lan.
Won the ball back again.
Ama böyle vurursan atamazsın ki birader.
It's Messi.
Ne yapayım şimdi, ben kendi kaleme mi atayım? Kendi kalemize atacak halimiz yok yani.
A change here.
Onu da kendin yap. Dakika 82 3-0 oldu arkadaşlar. Skordan memnun muyuz? Bir tane daha atalım mı? Ne diyorsunuz? Yazın yorumlara hemen hızlıca.
He's cut it back inside.
Hadi be. Ulan var ya.
Sends it forward.
Bizde o. Courtois yakala. Tut oğlum. Uzun oyna oğlum. Uzun oynadı ama olmadı.
Volleyed on.
Ulan o adamın öyle gideceğin. Güzel. Hocam. Şöyle.
We're entering injury time.
Lan oğlum.
It's Messi with the ball.
Sahada sağlam adam bırakmadı ya. 90 artı 7.
Won the ball. The referee has to do something about it.
Kırmızıyı yedi bu sefer. Bu sefer yedi abi.
That was a dreadful challenge.
Adam hala sarı veriyor ya lan. Yemin ediyorum hakeme helal olsun. Kaç para aldıysa bak.
Neymar. Oh, awful challenge.
Yine mi sarı? Yine sarı. Güzel. Yine sarı. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Kay birader kay. Anca böyle boş boş kayarsın. Bir tane daha yapıştırırsam ama olmadı.
Goes for the volley.
Çerçeveyi tutturamadık. Modric. Ulan senin boyun ne, posun ne, oradan gitmişsin. Rovaşeta ile gol atmaya çalışıyorsun ya. Cins. Hadi lan vur. Maç bitti zaten. Hadi saldırmıyorum bile bak, yürümüyorum. Courtois.
Güzel. 3 tane yedin, hayırlı olsun. Güzel maçtı. Benim adıma tabii. Senin adına değil. Arada sövdüğün gibi geliyor da neyse. Evet, ilk maçımızı kazandık arkadaşlar. Bir maç daha oynayalım mı? Derken bakalım şöyle yorulan var mı? Form takviyesi bastığımız zaman yorulan olmuyor diye biliyorum. Ben yine bakayım da eşeği sağlam kazığa bağlayacaksın. Ondan sonra Allah'a emanet edeceksin arkadaşlar. Bunu unutmayın. Flamurtari. Flamurtari diye bir rakip.
These two famous teams have once again drawn a huge crowd.
Ne demekse artık bu. Türk mü? Azeri mi lan yoksa neresi? Ne bu? İtalyan mı lan bu, ne bu? İtalyan herhalde.
Off we go then. Let's hope for some goals then today.
Ne demek abi bu? Bir açıklama yaparsa kardeşim. Şöyle sola doğru oynayalım. Boşta adam var, gördük. Görmedik yani, hep aynı taktikle oynadığım için alıştık artık arkadaşlar. Böyle içeriye pas.
Unbelievable skill.
Uçan kafa. Adamı biçtik. Bak şimdi kırmızı geliyor bize.
And the first player to end up in the book today, the first of many, I'd expect.
Adam sakatlandı. Vallahi bilerek yapmadım birader. Ben şut vurdum. Yani adamlar kayma tuşunu şuta ayarlamış. Ben ne yapayım? Gelişine şut vurmak istedim ben. Haydi. Yalnız Ronaldo çok erken sarı gördü.
That's good link-up play.
İkinci sarı görme ihtimali de yüksek bu adamın.
And it's Ronaldo.
Hadi kaç birader ya. Of kaç oğlum ya.
Oh, determined challenge there.
Kaç oğlum ya. Güzel yere attık. Bizde o, bizde, bizde, bizde. Bonucci. Bonucci var ya. James Rodriguez. Tekrar Bonucci.
Dominating the play now.
Lan bizde mi dedim bir an. Ama değil. Mane. Alırız ondan abi. Alırız, alırız. Az serseri mayın gibi geziyor.
Great pass across the width of the pitch there.
Evet, bizde o. Güzel. Tam istediğim bir rakip.
And he's won it back for his team.
Oha oha, adam nasıl yakalasın onu ya? Uçak motoru taktırması lazım bir tarafın onu yakalaması için.
James with the ball.
Dakika 23. Çok tehlikeli geldi ama defansımız çok dikkatli. Sıyrıl hocam. Mükemmel sıyrıldık be. Şöyle sağ tarafa doğru. Ondan şöyle buraya kafayla. Evet.
He steps up to steal the ball. And they could be in trouble here.
Evet.
All that's left is to beat the
1-0 mı?
This is the future.
keeper.
1-0.
Great finish.
Dakika. Dakika.
Oh, he'll be pleased with that effort.
31.
It'll do his confidence the world of good.
Abi ikide bir bak kızarsan izlettiririm. Bak sana söyleyeyim. Bunu izlettirmiyorum ama ikide bir böyle emoji atarsan kızma emojisi izlettiririm.
Just looking to keep the ball.
Bu adamın tek tek sıkıntısını söyleyeyim size. Ayağında saçma sapan çok uzun top tutuyor arkadaşlar. Adamın tek sıkıntısı o.
Passed inside. Oh, Mane!
Güzel bir palase.
Good catch by the keeper.
Palase. Güzel bir plase denedi, düşündü.
He chooses to throw this one out.
Ama kalede yüzlük adam var ha.
Good ball.
Boru değil. 100 lan 100. 100. Çok güzel geldik. Çok güzel geldik.
Oh, it's a clear chance.
Çevirdik. Ono. Kaleciye bak. Net fırsat.
The replay will give us a closer look.
Ne oldu? Hoşuna gitti değil mi şimdi? Bakalım bu da hoşuna gidecek mi?
Oh, great save.
Ulan be. Onu da çıkarttı ya lan.
Tamam, gülmeye başladı.
Let's take another look at that wonderful save.
Bu adam kıvama geldi arkadaşlar. Bunu artık var ya hamur gibi yoğururuz. Kıvama geldi.
He's put some power behind it.
Şöyle dokun hocam, offside. Gördük.
Oh, it's tight, but a good call by the referee's assistant.
Offside. Kaleyi, çerçeveyi buldu top ama offside. Gül gül. Ben de güleyim şöyle hatta. Gülüşelim. Son gülen iyi güler. Sloganımız bu her zaman. Maç 90 dakikadır, son gülen iyi güler arkadaşlar.
We're into time added on now.
Lan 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 sakın lan sakın.
Terrific stop by Courtois.
Yaptığımız hatalara bak orada.
It's half-time, but a chance for the managers to have their say.
Ve son düdük geldi, ilk yarıyı 1-0 önde kapattık. Adam güzel gol kaçırdı. Adamın ismi neydi arkadaşlar?
Players.
Evrin bilmem ne miydi? Ben mi yanlış okudum?
Here's Ronaldo.
Sakın.
Oh, awful challenge.
Serbest vuruş kırmızı. Net.
And he sees red.
Ben de şöyle güleyim bari.
His manager won't be pleased with him.
<laughs> Bonucci. Yürü lan soyunma odasına. Git bir duş al. Duş al, sıcak suyla iyi gelir. Kızardıktan sonra. Hatta sen soğuk suyla duş al.
Headed on.
Kızardın ya. Harareti alır. Courtois. Uzun oyna çabuk oyna.
Back to the keeper.
Uzun oyna çabuk oyna birader. Aha yedik. Aha yedik. Direkt direkt abicim. Direkt bak, bunu size öğretemedim. Direkt kardeşim.
Away by Chiellini.
Yüzlük adamlarımızla aslında az bile atıyoruz ha, ben size söyleyeyim.
That was close. Not much in it there at all.
Çatır çutur çakmamız lazım. 100 lan hepsi. Daha ne olacak?
Tactical change here then.
Yani 101 yok zaten oyunda. Oyunu durdurdu. Oyuncu değişikliği yapacak Griezmann. Griezmann'a basamıyoruz değil mi? Artık burada basamıyoruz. Ben oyuncu değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Aynı şeyle devam edeceğim. Yani bana ne zaman Ervin Salyasi ha. Ben az önce Evrin mi? Evrin salatası gibi bir şey okudum. Adamın ismini. Evrin salatası ne diyorum? Ervin Salayisi mi? Neydi o? Öyle bir şey. Saçma sapan bir isim işte ya. Her neyse yani. Çok güzel. Ah be, arkaya geçseydi o.
James with the ball.
Ah o top arkaya geçseydi var ya. Riyad Mahrez. Çekti geriye.
What technique.
Çok güzel, boşta gördü onu.
He's headed the ball forward.
Messi ama bizim defans da boru değil.
Chiellini with a tackle.
Marcelo. Pire gibi Marcelo. Courtois. Gelişine kardeşim. Bak oğlum, gelişine vurmayı. Ana. Lan keşke C ile pas verseydim ya. Şöyle dokun hocam. Çok güzel yere dokunduk. 2 geliyor mu? Bence geliyor.
It's Messi with the ball.
Kaydı adam.
Courtois has got it now.
Milletin kalesi akıllı abi. Bizimki işine gelirse çıkıyor, işine gelmezse çıkmıyor.
It's Messi with the ball.
Bak orada çıkmasaydı var ya.
Well, he showed his skill.
Adam %100 ikinci golü yediydi ya, öyle söyleyeyim. Kesin.
That's nicely played.
Lan oğlum Ronaldo çabuk ya. Çabuk be, çabuk.
Oh, he did really well there.
Koş hadi. Koş hadi bak seni bekliyorum. Yok abi, adamlar açılmıyor.
Now it's Griezmann.
İlla söyleyeceksin ya.
Buradan vuracağım.
Oh, nice finish
This is the future.
<laughs> Oraya pas atacağım diye bekledi ve bu arkadaşımızı da kaçırıyoruz arkadaşlar.
there.
Bir maç oynamada hakkımız var ama videomuz neredeyse 20 dakikaya ulaşmış arkadaşlar. Ben bu karşılaşmanın diyorum. Bu üçüncü hakkımı da ne oldu? Bak kırmızı karta düştü adam, gördünüz mü? Kaçıncı sarı kartta? Dördüncü sarı karttan sonra mıydı? Burada bir ödülümüz var. 60 altın, onu da alalım. Ben bu bir tane hakkım kaldı. Görmüş olduğunuz gibi 100 yaptıktan sonra iki maç oynadık ve yanlarında 1 yazıyor arkadaşlar. O bir maç hakkınız kaldığını gösteriyor. Ben bunu oynarım arkadaşlar daha sonra. Şimdilik benden bu kadar. Bu tarz bilgilendirici videoların devamı gelsin diyorsanız abone olup like atmayı unutmazsanız seviniriz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.